Mamak Belediyesi vatandaş odaklı hizmetlerine devam ediyor. Mamak Belediyesi Bilgi İşlem Müdürlüğü tarafından uygulanan yazılım sayesinde belediyenin havuzlarında ve spor tesislerinde üyelikler ve ödemeler artık online platform üzerinden gerçekleşecek. Yeni sistemle vatandaşlar tesis nokta mamak nokta bel nokta tr adresine giriş yaparak fiziksel başvuruya gerek kalmadan üyeliklerini tamamlayacak. Başvurular sistemde değerlendirildikten sonra onay bilgisi S M S yoluyla vatandaşa ulaştırılıyor. Tesislerin doluluk oranı anlık olarak görüntülenebiliyor. Vatandaşlar kendilerine en uygun paketleri kolayca seçebiliyor. Yazılım belediyenin mevcut otomasyon sistemiyle tam entegre çalışıyor. S M S bilgilendirme, online ödeme ve tüm işlem adımları tek merkezden yönetiliyor. on sekiz yaş altı için başvurularsa aileler tarafından yapılabiliyor.
Tesis nokta mamak nokta bel nokta tr adresinden online üyelik ve online ödemelerini gerçekleştiren vatandaşlar Mamak Belediyesi'nin havuzları ve spor tesislerine artık sadece kimlik kartlarını göstererek giriş yapabilecekler.